Hükümetin üzerinde çalıştığı çocuk teşvik paketine sürpriz düzenlemeler girdi. Çalışan kadınlara 6 yıl erken emeklilik yolu açılıyor. Buna göre 3 çocuk yapan kadına 6 yıl borçlanma hakkı veriliyor. Gelir vergisi yasa tasarısı ile 3 çocuklu asgari ücretli de gelir vergisi yükü sıfıra çekiliyor. Maliye Bakanlığı, Kalkınma Bakanlığı ile Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın nakit destek talebinin devlete ağır yük getireceği gerekçesiyle vergi teşvikinde karar kılındı. Dört bakanlığın yer aldığı paket yeni yıldan önce açıklanacak. Pakete göre doğum yapan kadına destek doğumla sınırlı kalmayacak. Çocuğu belli yaşa gelinceye kadar yarı zamanlı esnek çalışma modelini tercih edilebilecek. Borçlanma için çocukların sigorta tescil tarihinden sonra doğmuş olması şartı kaldırılıyor. İşe başlama tarihinden önce doğmuş çocuklar için de çalışan kadın bu borçlanma hakkından yararlanabilecek. Aile Bakanlığı ev kadınlarının maddi koşullarına göre nakit hem de mama, bez ihtiyaçlarının karşılanması önerisini getirdi.